Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, direkt karakterlerimi size göstereyim ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yavaşça gideyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar karakterimi. Şöyle ben size göstereyim. Böyle devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar, daha geçen gün aldım kazeyi de. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle şunları açalım. Bir. Evet, şuradan tek hesaplaşmayla kazede oynayacağım arkadaşlar, kazeyle.
Must be done.
Arkadaşlar ben bunlarda şey e, kararsız kaldım da siz bana söyleyebilir misiniz? Ben tam kavrayamadım da burayı. Bunu. Şöyle, ama ben yine de bir tanesini alayım. Tamam. Ben şu, e, buna da bakacağım. Arkadaşlar bana göre en iyisi bu geldi bana. Ben bunu alıyorum. Şöyle. Eşyalardan da yıldız gücünden de şöyle. E, koruma kalkan hangisiydi? Şuydu da. Bunu alsam da bir işime yaramayacak çünkü şunu da almam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, direkt şu yukarıdaki yüke doğru gidiyorum.
So much chaos. A little calm.
Evet arkadaşlar, Tara vardı yukarıda. Aa bakın.
Anyone can make me.
Ama bu beni görüyor.
I'm a cool cat.
Onu anlayamadım.
Your fate is sealed.
Oo, canım çok az. Arkadaşlar canım çok az.
I killed
Oo, korktum bir anda ya. Merhaba Bibi.
No need to apologize.
The lotus blooms.
Evet arkadaşlar, şurada iki kar var. Kar kalmış.
A gentle sound, a mighty wind. My mistake, I should die.
Şöyle karlı da aldık ve maçımızı kazandık be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de abim geliyor. Evet, şimdi abimi bekleyeceğim arkadaşlar. Abim gelene kadar bir tur daha atalım biz. Şimdi şöyle başlıyoruz.
Rude company today.
Arkadaşlar bunun görünmezliği fazla bir işime yaramıyor gördüğünüz gibi de. Yani birazcık da iyi herhalde, bilmiyorum. Adamlar az önce beni gördüler gibi. Bunlar ikisi bir olmuş. O zaman Eşref tekim.
Worth sharpening my blade. Your fate is sealed.
Evet arkadaşlar, şurada Darley var. Abo, sıkıştırdılar.
Be literally, I will cherish this moment.
Evet. Darley bana ne yaptı bu ya? Bu gelemeyecek herhalde.
I expected warriors, not clowns.
Evet arkadaşlar, şu an hatamı yaptım, Darley'e ve aldım. Evet, şunları alacağım. Yüklerimizi.
A gentle step toward
Evet. Şimdi sona kim kaldı onu çok merak ediyorum. Ana, yumurta pem kalmış.
this is most unbecoming. May the wind soothe your soul.
Arkadaşlar yumurta pemi ilk defa gördüm.
A gentle step toward
Evet, şimdi maçımız bitti arkadaşlar.
Forgive my I mean no harm.
Şöyle şunları da açalım. Bir şey çıkmayacak hepsinden zaten. Ha, destansı yazdı. Tamam, ihtiyacım vardı ona. Evet arkadaşlar, abim şu anlık bana isteğini attı.
Şöyle arkadaşlar. Evet, abimin takımına girdim şu an. Evet arkadaşlar, ben direkt hazırı veriyorum.
On point.
Evet arkadaşlar, o da Tara seçti. Tara da güzel karakter. Ben seviyorum açıkçası Tara'yı. <clears throat> Evet arkadaşlar, kapışacağımız kişiler bunlar.
Oshiroi on point.
Evet arkadaşlar, şöyle basalım şuna. Hoppala. Bu özelliğini sevdim ben he arkadaşlar. Şurada Kaze mi o? Evet. Kaze var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Kaze'yi aldım. Arkadaşı kaldı.
This is hardly worth my effort.
Evet arkadaşlar, şu anlık ne olacağını pek bir bilgim yok.
I can taste your fear, your strength.
Hayır be, öldüm. Bir şey olmaz arkadaşlar, yine de iyiydik. Evet, herhalde abim çimenlere girecek kurtarmak için beni.
Forgive me.
Acilen bana da yük lazım. Ne yapacağım o işi hiçbir bilgim yok.
A gentle move.
Şöyle arkadaşlar, o tarafa doğru ulti attım. Evet arkadaşlar. Hayır be. Çok iyi gittim ona da. Arkadaşı öldürdü yine. Evet arkadaşlar, şu an abimi sıkıştırdılar. Evet. Şimdi de çıkıyorum ve abimin kafasına. Evet.
Now we've got my
Hayır, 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 hayır. Hayır ya.
lost my focus.
Öldüm arkadaşlar. Of ya. Çok kötü oynadım bu el.
Graceful entrance.
Şöyle bakalım, eğer kazayı maxlayabiliyor muyuz? Yani maxlayabiliyoruz ama altınım eksik. Şöyle bakalım, şu yukarı gidip de şunları bir hızlıca toplayalım. Şöyle direkt açalım şunu da arkadaşlar. Şöyle açtım. Evet arkadaşlar, Leon oynayacağım. Bu karakterimiz. Evet arkadaşlar, hazırım da veriyorum.
Arkadaşlar bu arada canlı beni takip edenler için söylüyorum. Canlı yayını açamıyorum çünkü birazcık daha short veya video istiyor. Yani o yüzden de özür dilerim herkes için. Şöyle Mandy var. Ev şurada A F K. Şöyle Mandy abime doğru gidiyor. Şöyle hayır, dikkat etmem lazım. Hayır hayır hayır, eve, ev açıl. Hayır olamaz olamaz olamaz. Hayır öldüm ya. Çok sıkıştım aralarında ya. Bir şey olmaz arkadaşlar, iyiydik yine de. Evet arkadaşlar, bu şeyi de aldık. Evet, dikkat etmem lazım. Dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Şöyle. Hayır geliyor. Dynamike geliyor arkadaşlar. on yükle. Kendisi çok şüpheli. Hayır hayır, canım yok. Canım yok arkadaşlar. Abim yine öl. Hayır ya. Öldüm yine. Evet arkadaşlar, şunlara da bir bakalım ücretsizlerimize. Daha gelmemiş. Şöyle şuradan girelim. Şöyle. Tamamdır. Şunları da açalım. elli şey çok anlamlı verdi. Şöyle. Sonraki. Sonraki. Tamamdır. Bu. Tamam tamam. Sonraki. Şöyle geçelim, şunları da alalım. Evet arkadaşlar, oyuncu simgesi efsane bir şey çıkmıyor. Ana Nani çıktı arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor diyorum, Nani çıkıyor, anlamıyorum. Bir altın. Evet arkadaşlar, şöyle hızlıca açıyorum.
He, tamamdır. Artık bitecek misin? Bitti. Bu ne? Jet. Tamamdır.
I'm sugar and spice.
Tamamdır. Ben şimdi baz oynayacağım arkadaşlar. Evet, acaba bulunacak mı bu beş kişiye? Şu anlık beş kişiyi bekliyoruz. dört. Ve bitti, girişimizi yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle girdik. Abim onu kasıyor, ben de şuna doğru gittim. Evet, şöyle açtım aksesuarda. Arkadaşlar sizce Chester'a mı dalsam? <laughs> Aşağıda da Kit var ya. Kit çok anlamlı duruyor orada. Arkadaşlar Chester bir şeyde hata yapıyor. Şu an ben onu aksesuarımı doldursam şu an Chester gitti. Onu da söyleyeyim.
Köpek.
Arkadaşlar görüyor musunuz kurnazlığı? Arkadaşlar şu an Kit çok şey duruyor orada.
Üstüme atladı zaten.
Abim de üstüne atmış, atlamış öyle diyor. Şöyle daldım, daldım. Hayır, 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 hayır. Hayır yapma be. Yapma. Hayır be.
Ben git alayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük. Videomun da buradan sona eriyor. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Like atıp da abone olmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz.